Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Muğla Ortaca'dan sesleniyoruz. Yanımızda iletişim alanında faaliyetlerini gösteren Onur Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Onur Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere ve izleyicilerimize kısaca kendinizi tanıtır mısınız? Ne zamandır bu sektördesiniz?
Eee, beş altı senedir bu sektörde devam etmekteyim. Eee, daha bir ay oldu. Yeni kendi iş yerimi kurdum şu anda. Eee, böylelikle devam ediyorum. Ekstradan teknik servisimiz mevcut. Eee, kılıflarımız, şarj aletlerimiz vesaire satışlarımız da devam etmekte.
Evet evet bunların hepsini detaylı alacağım şimdi. Faaliyetlerimizi biraz daha açık bir şekilde sıralayabilir miyiz?
Şöyle söyleyeyim, kırılmaz camlarımız mevcut tüm modellerin. Ekstradan şarj aletlerimiz olsun, eee, kablolarımız olsun, oyun konsollarımız olsun, eee, dronlar, eee, araç tutucu şarjları, daha sonra ekstradan bir sürü kılıflar, bütün çeşitlerimiz bulunmakta.
Tüm telefon, telefon aksesuarları burada mevcut.
Hepsi mevcut, evet.
Bilgisayar aksesuarlarımız da vardır diye düşünüyorum.
Onlar şu anda yok. Eee, yavaş yavaş onları da tamamlayacağız. Şu andaki elimizdeki olanlar mevcut. Eee, aksesuarlarımız bunlar. O şekilde.
Peki teknik servis alanında nasıl bir hizmet sağlıyoruz? Nelerin değişimini, tamiratını görüyoruz?
Teknik serviste ekran değişimimiz mevcut tüm modellerin. Eee, şarj soketi olsun, daha sonra anakart entegre, eee, bu ana, bu tamirleri de yapıyoruz. O şekilde.
Biliyorsunuz ki teknik servis alanı aslında güven isteyen bir alan.
Evet.
Çünkü yanlış parça takma vesaire gibi problemlerle karşılaşabiliyor müşteriler. Sizler nasıl güvenini sağlıyorsunuz müşterilerinizin?
Şimdi şöyle yapmış olduğumuz, e, anakart tamirlerinde sorun yaşıyoruz genellikle mevcut olarak. E, bunda da yaptığımız tamirlerde altı ay boyunca garanti veriyoruz. altı ay boyunca yaptığımız tamirlerde, tamirlerde herhangi bir sıkıntı olursa müşterinin, e, mağduriyetini tekrardan gideriyoruz.
Ne mutlu sizlere, en büyük güvence burada sizlersiniz. Peki son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Son olarak, e, Muğla'nın Ortaca bölgesinde, e, mevkim, dükkanım. Hepinizi bekliyorum.
Diyoruz ve sevgili Onur Bey'e verdiği bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.